Öğle tatilini caddede kitap okuyarak geçiriyorlar. Kütahya'da Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yürüttüğü proje kapsamında her gün 70 öğrenci Sevgi Yolu diye bilinen yayalaştırılmış caddede 20 dakika kitap okuyor.
Benchmarking çalışmaları kapsamında ilimizde Sevgi Yolunda kitap okuma programı hazırladık. Bu etkinliğe 10 gün boyunca devam edecek. İlköğretim öğrencileri ve ortaöğretim öğrencileri katılacaklar. Her okuldan 10 tane öğrenci olmak üzere toplam 700 tane öğrenci etkinliğimize katılacaklar. Amacımız kitap okumayı yaygınlaştırmak. Burada bulunanlar da etkinliğe katılıyorlar. Halkın desteği de oluyor.
Etkinliğe katılan öğrenciler de bu kampanyadan mutluluk duyduklarını anlatıyorlar.
Burada kitap okumak çok güzel bir duygu. İnsanlara örnek oluyoruz. Buradan gelen geçen insanlar bize bakıyor.
Burada kitap okumak güzel bir duygu. Burada büyüklerimize örnek oluyoruz. Kitap okumayanlara kitap okumasını sağlamaya çalışıyoruz.